You light me up inside like the 4th of July. Whenever you're around, I always seem to smile. And people ask me how, well, you're the reason why I'm dancing in the mirror.
Evet, şu an gerçekten çok kötü duruyor. <laughs> Çok kötü duruyor. Eyelinerım batmış. Yüzümü yıkadım şimdi. Ablam pamuğu çalmış. <laughs> O yüzden peçeteyle yüzümü sileceğim.
Close your eyes, only got one night. Just put your trust in me. Give me everything. I need your love tonight. So baby.
Eylül'ün annesiyle babası bir yere gittikleri için Eylül 2 gün bizde kalacak. Birinci günü atlattık. Bu arada bugün günlerden cumartesi. Bu sırada lenslerimi takmam lazım.
Arkadaşlar günaydın.
Günler falan saat kaç ki şu an?
Ne bileyim ben. Deniz ya.
Bugünkü planımı anlatayım mı ben?
Ben de şimdi öğreneceğim.
<laughs> Yok biliyorsun biraz. Saçlarımı kestireceğim. Saçlarım şu an burada gözüküyor ama çok saçma bir kat olduğu için burada arkadaki saçlarım böyle çok saçma. Ben direkt burada kestireceğim ensede. Bir dakika. <laughs> Melike gelecek. Saat kaç şu an?
Bilmiyorum.
Saat şu an büyük ihtimalle 12.30 falan. Melike 3-4 gibi gelecek.
Sen git, sen de bunu yapıyorsun.
Ya 3-4'e kadar Melike'yi bekleyeceğiz ya da saçımı kestirdikten sonra eve gelip Melike'yi alacağız.
Tamam. Daha mantıklı, zaman kazanırız.
Hangisi? Şu çok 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 güzel bir krem. Normalde bütün kremler çok şey oluyor böyle yağlı. Bu o kadar değil.
He, dün sürdüm hemen emdi.
Evet, çok güzel bir yağ. Hemen sponsorluk <laughs> istiyorum. Çok övdük.
Evet, Arkonem.
Arkanem bul beni.
Buradan Arkonem'e sesleniyoruz. Bize sponsorluk ver.
Bu arada benim Yasin'e mesaj atmam lazım. Doğum günüm bu ayın sonu. Şimdi Yasin şimdiden doğum günü hediyemi göndermiş. <laughs> Ben seçtim. Şu ekrana koyarım. Şu hareketi çok seviyorum. Hiç uğraş ekrana koyarım.
He, şurada.
<laughs> Trendyol'da çok ucuzlamış. Gerçekten çok böyle indirimde şu anda. Evet, normalde 100, 200 falan oluyor ama ben 45 liraya buldum hemen. Canım arkadaşlarım için indirim. Ondan sonra bu arada dünyanın en mutlu şeyini paylaşıyorum şu an. Eski videolarımda falan görmüşsünüz. Biraz şey olmuş olabilir ama en sevdiğim. Kanka o ne bilmiyorum ben bu arada. Oje gibi geliyor.
Bazen bana da oluyor ama o içinde. Değil.
Hayır, değildi.
2,000 years later.
Saçlarım şu an düzleştirmiştik ama çok tuhaf oldu.
Bu arada. Böyle yüze cilde iyi gelen, gözenekleri açan, sivilceleri etki etmeyen bir şeyin varsa bana versene, benim evde.
O ne? Ah, parmağım bir ağrı girmiş.
Nasıl temizleme suyu ama bu makyaj temizleme suyu. Böyle cilt temizleme suyun yok mu senin?
Yok kanka, losyonum vardı. O da bitti aylar önce.
Saçlarım böyle yani dediğim gibi arkası çok uzun. Bakın arkası burada. Ben direkt burada kestireceğim. Dün saçlarımı düzleştirdim. Şimdi yeniden düzleştirmeye gerek yok. Çünkü zaten fön çektiririm. Ah.
Zaten ben...
Evet şimdi <laughs> diğer videomda gözükmüştü. Hatta bir tane fotoğraf paylaştım ben. Hikayede sanki böyle tutmuş. Sanki videoyu o çekiyormuş gibi. Bugünkü <laughs> üstüm böyle olacak. Şöyle göstereyim. Bayağı bol bir eşofman var. Böyle bunun sweatshirt'ü de var üstü ama hem hava bugün çok sıcak hem de o da çok büyük olduğu için çok kilolu duruyorum. Ben kiloluyum. Burada bebeğim uyuyor. Aa, çok tatlı.
Nerede lan Deniz?
Burada.
Seviyor musun onu? Ne yapıyorsun?
Aa, çok tatlı ya. Ama çok sinirli bu aralar. <laughs> Görüşürüz tatlım. Bir saat için.
Deniz bak dua et dedi korkutan insanlar gelmesin şu ayağımın haline bak.
<laughs> Çabuk ol.
Düşmem lazım.
Şu kedi benden daha çok seviliyor. Normalde açmayacaktım. Çünkü zaten evde kullanamam. Şu an bir odada hem abim hem ablamla beraber kaldığım için bunu koyacak yerim yok. O yüzden taşınmayı düşünüyoruz. Eğer ev bulursak kendi odam olacak. Ve onu orada kullanacağım. Ama şu an merak ettiğim için açmıyorum. Yardım et o zaman anne.
I'm going to work. I must work because...
Anne senden daha iyi duruyorum.
Ay Deniz, ne olduk biz böyle ya?
Ah, çok korktum. <laughs> Allah çarptı. Dedi ki yemeyin artık. Tamam ama bir makasın nerede kırmızı? <laughs> Niye kameraya bakıyorsun? Çok kilo aldık ona bakıyorsun. Ay bu beni kilolu gösteriyor. Ben bu kadar kilolu değilim değil mi anne? <laughs> Bir şeyler söyle, kandır beni. Ben makası alayım ya. Ay bu ne kız? Evet şimdi geldim. Bu makası ayağıma sokmuştum şurasına. O yüzden bu makasla pek aram iyi değil ama <laughs> başka makas bulamadım. Şimdi açacağım bunu. Evet az kaldı. Çok az kaldı.
Disconnected.
Şimdi bunu bakalım. Oluyor mu? Olmuyor mu? Evet. Tın tın tın. What the fuck? Bu ne?
Deniz, Allah'ını seversen biraz kafanın mantığını da şey yapar mısın? Kullanır mısın? Yazık günah duruyor orada.
<laughs> Tamam anne sakin. Eyvallah.
Evet, şu an üst tarafını yaptım. Şöyle göstereceğim. Şöyle. <laughs> Şu an kırdım yani. Bir de altına da dengesi için bir tane var. Şimdi onu takacağım. Sonra olacak büyük ihtimal. Evet, şimdi yaptım. Gerçekten. Çok kolay aslında. 5 dakikalık yapabilecek bir şey. Böyle buraya falan montlarınızı asıyorsunuz. Zaten çoğu Trendyol'la işbirliği yapan YouTuber'larda falan, Instagram'larda görmüşsünüzdür. Ama ben dediğim gibi şu an yerim yok. Sadece şöyle bir şey yapabilirim. Belki bunu yaparım. Buraya hoş örtülerim var. Onlardan atarak böyle buraya otururum. Arka plan yaparım diye düşündüm. Bilmiyorum, belki olabilir. Büyük ihtimalle olamaz. Çünkü gerçekten yerim yok. Hiç yerim yok.
Love, we used to fit like a glove. Just no one to blame, with no one.
Evet. Hava gerçekten o kadar güzel ki kendimi dışarı atmak istiyorum. Ve günlük makyajımı gösterdim kısaca. Ve fondöten kullanmıyorum genelde. O yüzden de sivilcelerim çok azaldı. Bayağı uzun süredir kullanmıyorum. <sighs> Hapşıracağım galiba. Elim bulaştı. En güzel ayna. Şimdi Eylül'ü bekliyorum. Duşa girecekti. Bir de şimdi Melike'yi de aramam lazım. Bugün ikisi de bize kalacak ve parti vereceğiz. Hepsi bir film izledikten sonra filmin yarısında uyuyakaldı. Not geçelim.
Close your eyes, only got one night. Just put your trust in me. Give me everything. I need your love tonight. So baby, please don't fight it. Put your trust in me. I'll give you everything. So hold on.
Evet, bir anda çok değişik bir deniz geldi videoya. Biraz
Benim sayemde. Ben. Benim kuaförüme getirdim.
evet, Eylül kendi kuaföre getirdi ve çok güzel oldu. Şimdi şu an nereye gidiyoruz? Şu an eve gidiyoruz bu arada. Sonra hazırlanacağız. Arkadaşlarımızla buluşacağız. Ve saçlarım şu an ensemde. Hayatımda ilk defa bu kadar kısa bir saç modeli kullanıyorum ve aynen yakıştı bence de.
Ama yakışıyor.
Bir tut şunu şöyle.
Evet şimdi başla. Artık vlogger Eylül. Ben yine aynı uzun saç. Ama ben de keseceğim yakın zamanda.
Şimdi ablamın gözlüğünü çaldım. Bakalım kısa saçlar güzel güzel.
<gasps> Oha!
Bunda da güzel durdu.
Bir şey diyeyim mi? Şu an makyaj yapma seni. Var ya 20 yaşında <laughs> gözüküyorsun. Ay çok güzel.
Makyaj zaten sadece gözümde var. Gözümdeki de kapandı. Saçlarım bu arada kendi rengime gelmediği için böyle sürekli kestireceğim. Çünkü siyah olduğu için. Evet, çok saçmaladım. Ama çok hayatımda ilk defa bu kadar kısa kestirdim şu an.
İnsanlar bize bakıyor.
Ama çok güzel oldu. Gerçekten çok beğendim. Bundan önceki kesimi beğenmemiştim. O yüzden düzelttik. Daha düz oldu. Bu arada gittiğim kuaförün bütün detaylarını açıklama. Ya bu ne ya? Saçım böyleyken konuşuyorsun.
<laughs>
Öne geç biraz. Ha. Bütün detaylarını aşağı yazacağım.
Kolum ağrıdı. Aşağı tutmaktan.
<laughs>
<laughs> Bir an olunca arkadaşım.
Tamam sus sus. Aç, bana kısa deme. Evet. Ben de her videoda saçım başka oluyor. Ya kahverengi oluyor, ya siyah oluyor.
Ya sarı oluyor ya turuncu oluyor.
Aynen, ya boyu değişik oluyor. Birazcık tuhaf ama güzel.
Ortadaki
Bay bay.
Bay bay.
Look me in the eyes, under the night sky for eternity.
Ne?
Ama arkadan yürürken.
Saçlarım şu an hiç yok gibi.
Oha kız nasıl giymiş.
Abi üşümüyor mu? Evet, dün vlogu kapatamadım. Yani dün çok saçma oldu. Nerede kaldığımızı bilmiyoruz. Biraz saçma bir gündü zaten.
Kanka ben hatırlıyorum. Otobüste çektik. Ya da şey yolda yürürken.
Evet, yolda yürürken çektik.
Bak şimdi Kuaförle.
Sonra bir daha çekemedik. <laughs> Yapma. Şu an saçlarımla böyle alıştım. Ve saçlarımın arkası çok kısa. Ben de annemle konuştuk. Şimdi kazıtmayı düşünüyorum. Çok heyecan yaptım. Hapşıracağım, dur.
Hapşı.
Hapşır.
Çok yaşa.
Beraber.
Elhamdülillah. Yaşattığını yaşa.
Uzun süre gözlük takmadım ve çok çirkin oldum. Eyelinerım hala var yalnız gözümde. Birazdan şey yaparım. Saçlarımı düzleştireceğim.
Aa, çok güneş var, yeter.
Sonra güneş mi var? Güneş yok.
Güneş yok ki.
Gözüm acıyor. Açamıyorum.
Astigmat var ya bizim gözümüzde. Ben de böyle dolaşıyorum. Ne?
Güneş gibi doğdum oradan bak.
<laughs> Bugün bir de Eminönü'ne gitmemiz lazım. Çünkü yarına grafik ödevlerim var, çizim ve boyalarım kalmadı. Ağlayacağım şimdi. Kahvaltı falan ettik. Annemle kek time yapacağız. Şimdi ben ense kazıma desenlerine bakacağım. Güzel bir şey varsa değecek bir şey. Çünkü hayatımda hiç yapmadım. Çok da güzel beğenmiyordum aslında.
Kanka ne şekil yapacaksın? Kazıt işte belli bir yer.
Böyle.
Kan acil değil, sürekli bir ihtiyaçtır.
Herkesi Kızılay'a bekliyoruz.
<laughs> Sponsorlu.
Ben de bir Kızılay üyesiyim. Gönüllü olarak. Gönüllü olabilirsiniz bu arada. Lise öğrencileri de olabiliyor. Şimdi Eminönü'ne geldik. Yine bir hakikat kırtasiye challenge. Çünkü her vlogumda bu arada buraya geliyorum. Çünkü grafik tasarım mühendisiyim. Boyalarım bitti. Bugün de çok ödevim var. O yüzden boya almaya geldik şimdi biraz. Ay çok karanlık olduk. O şekilde.
All of the time we spent together, time we better. All of the time we spent together.
Bir dakika ben... <laughs> Dur. Ben bir açıklama yapmak istiyorum.
Çok sinirlendim.
Eminönü çok kalabalık.
Adam arkadan ne çekiyor? Bir adam alt geçitte şey diyordu.
Ay arkadan.
Korona, korona, korona.
He, sinirlendim ya.
Ben de sinirlendim, yeter. Söyleme şunu kardeşim, korkuyoruz. İkimizin de boğazı kurudu.
Kanka başla. Acı var.
Acıyor. Çok korkuyoruz.
Nereden bileyim ben Marmara. Evet.
Ben niye bu kadar kısayım ya?
<laughs> Açıklamamı yapıyorum. Çok çok gerekli bir açıklama.
Biraz böyle alman lazım, evet.
Bunları öğreneyim. Belki benim de bir YouTube kanalım olabilir yani.
Biraz bana doğru da çevir ki kadrajı ikimiz al. Evet, ben biraz kısayım çünkü.
Eminönü çok kalabalık ve ben kalabalıkları <laughs> sevmiyorum.
Ben de hiç sevmem.
Burada açıklama. Bu gerekli açıklamayla.
Saçlarımı hep ortadan ikiye ayırdım, fark ettim ha. Hiç böyle yana falan atmıyorum.
Ya bir de fotoğraf çekinelim.
Güneşim.
Dur.
Tamam.
Çekeyim bari.
Al bile vermiş. Yani
Zeynep asla benziyordu.
Kim? Başladın mı? Neydi bunun ismi ya?
Tramvay.
Öyle bir şey geçiyor şu an. Ahmetler falan gelecekmiş galiba.
Ahmetler mi? Büyük Ahmet gelmiyor mu sadece?
Bilmiyorum. İkisi de gelebilir. Şimdi öyle.
Tamam.
Sana niye bakıyor öyle?
Normal çünkü.
Evet, şu an ne yapıyoruz Eylül? <laughs> Evet, tepki veriyoruz şu an. Önümüzde bir sürü TikToker var ya. Gerçekten bu sahile gelip oturmayı çok severdim de. Dın dın dın.
%90'ı pedofili diyesim.
<laughs> Şimdi ne yapıyoruz?
Allah ne yarattıysa bir tutam ondan bir tutam.
Evet, Allah beni nasıl yarattı? Sen de bana yardım et. Güzellik.
Koy koy. Bol olsun.
<laughs> Tamam, koydum. Sinsilik.
Tüm Karaköy'ü koyalım.
<laughs> Sonra fizik. Şunu üçe bölelim.
Çok çok haklı.
Evet. Sonra başka yetenek.
Allah vergisi muhteşem.
Vallahi bütün her yeri. Başka?
Yıkıklık.
Oo,
<laughs>
Bütün Karaköy.
her yeri alıyoruz. <laughs> Bu kadar. Allah beni yarattı arkadaşlar. Da gelmiş biraz. Aa, yandı mı?
Yanlış tabii.
Ona vuruyor, ona vuruyor. Sonra bacağını kaldırıyor, vuruyor falan. Ondan ilişki yani. Ve geri geriye yürüyorum çünkü ışık buradan geliyor. Şimdi <laughs> Ahmet arkada. Şimdi eve gidiyoruz. Burada bir sürü insan var ve çok seviyesiz insanlar, neyse biliyorum. Şu an şarjım aşırı az. Aşırı kaç? Bir falan ya da iki. O yüzden belki kapanabilir yolda.
Sen şimdiden kapanış yap bence.